Evet, değerli basın mensupları, öncelikle davetimize icabet edip geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki sesimizsiniz, iyi ki kulağımızsınız, iyi ki sizlerin sayesinde haber alıyoruz. Her ne kadar bazen <laughs> abartılı haberler de olsa, yanlış haberler de olsa basın bu ülkede susmamalı. Basının ağzına kilit, eline kelepçe, ayağına pranga kesinlikle ve kesinlikle vurulmamalı. Basın her daim, her şekilde özgür olmalı. Bu söz konusu olan iktidar da olsa basın özgürce eleştirebilmeli, muhalefet de olsa özgürce eleştirebilmeli ve halkı haberdar etme e, görevini yerine getirmeli. Bu konuda Denizli basınına gerçekten teşekkür ediyorum. Her ne kadar yerel iktidar da olsak eleştirileri de görüyoruz. Bu konuda hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz de bu eleştirilerden gerçekten nasibimizi alıyoruz, gereğini de yapıyoruz. Öncelikle bugün size davetimizin sebebi malumunuz bu pazar on iki Ekim saat on birde Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçekten bir kongresi var. Buna sadece bir kongre deyip geçemeyiz. Bir iktidar kongremiz var, bir şölenimiz var, bir düğünümüz var, bir demokrasi şölenimiz var. O konuda başta sizleri, tüm partilerimiz ve Denizli halkını İncilipınar'daki Denizli e, Kültür Merkezimize davet ediyoruz. Gelin orada Cumhuriyet Halk Partisi'ni daha yakından tanıyın. E, sevincimize ortak olun. Gelecek planlarımızı beraber şekillendirelim ve orada hep beraber el birliğiyle önümüzdeki iki dönemi, iki yılı şekillendirecek olan il başkanımızı ve il yöneticilerimizi, disiplin kurulu üyelerimizi, kurultay delegelerimizi hep beraber seçelim diyorum tüm halkımıza. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongrelerinde sonucu bellidir arkadaşlar baştan. Sonucu nedir diye sorarsanız, kaybedeni olmayan, kazananın Cumhuriyet Halk Partisi olduğu bir kongreyi daha yaşayacağız. Malumunuz on dokuz ilçemizde kongrelerimizi gerçekleştirdik. Bütün ilçelerimizde de aynı şekilde oldu. Bazı yerlerde tek aday gidildi, bazı yerlerde iki aday, bazı ilçelerimizde üç aday arkadaşımız yarıştı. Ama tüm bu yarışların sonucunda kaybedenin olmadığı, kazananın Cumhuriyet Halk Partisi olduğu kongreleri hep birlikte, hep beraber yaşadık. İl kongresi de bundan farklı bir şey olmayacak. İl kongresinin tek farkı on dokuz ilçeyi bütünleştirerek iktidar partisiyiz Deniz'de, malumunuz yerelde iktidarız. Genelde iktidar olmak için adımlarımızı atacağız ve arkadaşlarımızla da, ekibimizle de, örgütümüzle de görüştüğümüzde sandıkların bir an önce önümüze gelmesini istiyoruz. Sandığı önümüzde istediğimizin sebebi de şudur. Artık ülke gerçekten ciddi sıkıntılar içerisindedir. Bir değişime ihtiyaç vardır. Ve bu iktidarın tek alternatifi de şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında gerçekten özgürlükleri de yaşayacağız. Ekonomik sıkıntılardan da kurtulacağız. İnsanlara bir nefes aldıracağız. Ülkemiz hak ettiği şekilde yönetilecek, yönetilecek diyoruz. Denizli olarak hedefimizi de koyduk.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde yüzde altmış beş, milletvekili seçiminde de beş milletvekili çıkarmak bu Denizli'ye bizim boynumuzun borcudur. O konuda çalışmalarımız hızla devam ediyor. Malumunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongrelerinde herkes merakla bekler. Yani nedense sadece Denizli olmadığı halde bir kavga dövüş havası zannedilir. Ama asla ve kata Cumhuriyet Halk Partisi'nde kavga ve dövüş olmaz. Biz birlik ve beraberlik içerisinde iktidara yürüyeceğiz arkadaşlar. Tüm halkımızı da on iki Ekim Pazar günü İncilipınar'da Denizli Büyükşehir Belediyesi Kongre ve Kültür Merkezi'ne davet ediyoruz. Hepinizi de davet ediyoruz. Buyurun gelin diyorum arkadaşlar. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra ülkemiz emin olun zor günlerden geçiyor. Özellikle Denizimizde son bu hafta içinde yaşadığımız intihar vakaları canımızı bir hayli sıktı arkadaşlar. Kadın cinayetleri önü alınamaz bir hale geldi. Maalesef bunun bir tek müsebbibi var. Bunun e, sonunda da söyleyeceğim. Ama bu kadın cinayetlerinin önüne geçmemiz lazım. İntiharların önüne geçmemiz lazım. İntiharların sebeplerine baktığımızda birçoğu psikolojisi bozulmuş arkadaşlarımızın. Bu psikolojisini bozan yegane sebep de başta enflasyon arkadaşlar. Hayat pahalılığı, geçinememe, ekonomik sıkıntılar, harç, çocuğu harçlık isteyince veremeyen baba, maalesef okula çocuğunu gönderirken erzak çantasına gıda koyamayan anne, bunalımların sonucunda bunları beraberinde getiriyor. O yüzden iktidar partisinin yetkililerine buradan sesleniyorum. Yani çıkıyorsunuz kallavi kallavi laflar ediyorsunuz. Çıkıyorsunuz Türkiye'nin büyüdüğünü söylüyorsunuz. Bırakın Türkiye'yi büyüdüğünü, siz bu ülkenin yönetimini teslim aldığınızda dünyanın en büyük on altıncı ekonomisiydi Türkiye Cumhuriyeti. Şu anda geldiğimiz noktada emin olun onu araştırdım. Bazı kaynaklara göre yirmi üçüncü sıradayız. Bazı kaynaklara göre yirmi beşinci sıradayız. O yüzden de iktidar partisinin bir an önce bu konulara çözüm bulması, çözüm bulamıyorsa da sandığı getirmesi lazım. Ya düşünün ki ilk dokuz ayda üç yüze yaklaşmış bir kadın cinayeti yaşanmış bir ülkede yaşıyorsunuz. Düşünün intihar vakalarının her gün arttığı ki Denizli'de son dönemlerde çokça fazlalaştı. Bununla karşılaşıyoruz. Denizli'nin bir acı durumu da arkadaşlar, özellikle burada iktidar yetkililerine, meclis yetkililerine sesleniyorum. Maalesef uyuşturucu batağı. Artık Denizli uyuşturucu e, kullanmada Türkiye'de seksen bir vilayetin içerisinde ilk üçe girmiştir. Neredeyse her köşe başında uyuşturucu satıldığı söylenmektedir. Emniyet güçlerinin buradaki görevi nedir? Valiliğin buradaki görevi nedir? İçişleri Bakanlığı'nın buradaki görevi nedir? Milli Eğitim'in buradaki görevi nedir? Bunları göreve davet ediyorum. Dün Bir yere ziyarete gittiğimde bir acılı babayla karşılaştım. Çocuğu on dört yaşında başlamış. on dört yaşında başlayan çocuk üç buçuk yıl olmuş, on yedi buçuk yaşına gelmiş ve babanın duası şu: oğlum bir suç işlesin ve çıkmayasıya hapse girsin. Ya düşünebiliyor musunuz? Bir baba evlatı için suç işlemesini isteyip de hapiste yatsın diyebilir mi? Çünkü nöbetleri geldiğinde diyor, çocuğun resimlerini gösterdi. Allah kimseye o acıları yaşatmasın. Her tarafı, kolları, omuzları, göğsü jiletler içerisinde kendinden geçmiş. Anneyi dövmeler ki on yedi yaşını geçmiş bir çocuk. Babayı dövmeye kalkmalar, kardeşlerini dövmeye kalkmalar. Yani bu uyuşturucu batağı maalesef Devlet İstatistik Enstitüsü'nde açıkladı, TÜİK'in açıkladığı, yani var ya bizim bir Tayyip'i üzmeyen istatistik kurumumuz, onun da açıkladığına göre de ortaokul çağına düşmüştür. Ortaokul yaşındaki çocuklarımız artık uyuşturucu batağının içindedir. Düşünün, güvenli bir şehir yaratmaya çalışıyoruz. Denizli'de uyuşturucu orta, ortaokula kadar inmiş. Daha geçen gün hatırlayın, Merkez Efendi'nin bir mahallesinde mafya hesaplaşmasını güpegündüz gördük. İstanbul'un göbeğinde gene bir mafya hesaplaşmasını, bir avukatın öldürülmesine hepimiz tanık olduk. Yani uyuşturucu bir tarafta, mafya bir tarafta, bir tarafta da siyasallaşmış adalet olunca yaşanılamaz bir ülke olma yolunda hızla ilerliyoruz arkadaşlar. Bu konuda yetkilileri bir an önce göreve davet ediyorum. Özellikle bu uyuşturucu konusu ki araştırdım. Aileyle, birkaç aileyle de görüştüm dün. Ondan sonra uyuşturucunun nereden geldiğini, nasıl temin edildiğini, nasıl ithal edildiğini, bizim hangi komşu şehrimizden buraya sokulduğunu ya bu aileler biliyor da bu emniyet bilmiyor mu? Bu hükümet bilmiyor mu? Bu iktidar bilmiyor mu? Yoksa bunu kontrol olarak serbest mi bırakıyor? Önüne almak mı istemiyor? Bunun gerekçesinin bir an önce anlatılıp Denizli'de bu uyuşturucu konusunda hepimize büyük görevler düşmektedir arkadaşlar. O yüzden biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm örgütleri ve belediyeler olarak önümüzdeki günlerde bu konuda bir toplantı yapıp bütün parklarımızda, bahçelerimizde, sokaklarımızda kamerasıyla, güvenlik elemanlarıyla bu konuda bir seferber başlatmayı düşünüyoruz, başlatacağız da. Ama bu esas belediyelerin işi değil arkadaşlar. Bu esas hükümetin işidir. Hükümet üzerine düşen görevi yapması için göreve davet ediyorum. Ha isterse de o videocu atanmış il başkanımız bu ailelere beraber de gidebiliriz. Sorunlarını da dinleyebiliriz. O sorunlara da çözümü beraber de üretebiliriz. Çünkü bu çocuklar bizim, bu ülke bizim, bu çocuklarımız bizim geleceğimiz. Hiçbir ailenin başına Allah böyle şey vermesin diyorum arkadaşlar. O yüzden itibardan tasarruf edilmez diyorlar. Tamam, itibardan tasarruf etmeyin. Ama bu uyuşturucuyla mücadeleye de tasarrufa kalkışmayın arkadaşlar. Bu konuda ne gerekiyorsa Cumhuriyet Halk Partisi tüm bireyleri örgütlü olarak biz hazırız. Elimizi açıyoruz. Sayın Valimize de buradan sesleniyorum.
Hükümetin valisi olmayı bir kenara bırakıp Denizli'nin valisi olması yönünde kendisine bir temennim var. Denizli'nin valisi olduğunuzu ispatlamak istiyorsanız gelin öncelikle bu uyuşturucu konularında bu konuda hassasiyetinizi siz de dile getirin. Çağırın bizleri, tüm mecliste grubu olan partilerin il başkanlarını, biz gerekli işlemlere başlamaya hazırız. Bu konu bizim baş önceliğimiz olması gerekmektedir arkadaşlar diyorum. Bu konu beni çok incittiği için gerçekten aşırı derecede yer verme ihtiyacı hissediyorum. Çünkü Denizli'nin gündemine bu konunun gelmesi lazım. Ortaokuldan çıkan bir çocuk annesinden babasından aldığı cep harçlığını uyuşturucuya veriyorsa ve bu uyuşturucu bu kadar basite indirgendiyse biz ülkede birçok şeyi kaçırmışızdır arkadaşlar. Yani ahlak erozyonunun had safhaya vardığı bir noktadayız. Her kimse bunların arkasında en ağır cezalarla da cezalandırılması gerektiği düşüncesindeyiz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Bunun yanında kadın cinayetleri, evet İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesiyle gerçekten havai fişekleri atarak çok mutlu bir şekilde imzaladığımız sözleşmenin bir gece sabah, bir gece yatıp sabah kalktığımızda sözleşmenin uygulamada olmadığını gördükten sonra bu kadın cinayetleri de ciddi şekilde artmıştır. Oysa ki kadınlarımız gerçekten başımızın üstünde taşınması gereken değerlerimiz olması gerekirken hepimizin ayaklarının altına aldığı değerler haline getirilmiştir. Bu konunun da bir an önce ivedilikle hükümet kanadı tarafından, iktidar kanadı tarafından ele alınması benim en büyük dileğimdir. İntiharlara gelince, intiharlar başlı başına her olay bir vakadır arkadaşlar. Ve Denizli'de yaşanan intiharları ben araştırdığımda Cumhuriyet Halk Partisi olarak birçoğunun ekonomik sebepler olduğu ortaya çıkmaktadır. Düşünün ki işsizlik Denizli gibi bir yerde had safhada, açsızlık had safhada. Bunun yanında son dönemde Denizli'de bir hastalık oldu ya da mecburiyet oldu ki mali müşaviri mesleğim gereği biliyorum. Birçok firmada mecburiyet oldu. İflas ertelemeleri bir kenara ittik, onu zorlaştırdık. Konkordatolarla her geçen gün, her hafta birçok firmamız maalesef konkordato almakta. Konkordato alan firma atıyorum e, beş yüz milyon borcu var ve konkordato aldı, borçları dondurduysa bunun alt taşeronu dediğimiz konfeksiyoncusu, bükümcüsü, e, haşılcısı, nakışçısı hiçbirisine para ödenmediği için bunlar da zor durumda kalmakta. Birçok firma şu anda KOBİ dediğimiz küçük ve orta büyük, büyüklükteki firmalarımız gerçekten batma eşiğinde gelmekte, personeline maaş veremez duruma gelmişlerdir. Bu konunun da hükümet tarafından ivedilikle yerine getirilmesi ve uğraşılması gerekmektedir. Evet uğraşsınlar, elbette ki müfettiş gönderecekler, elbette ki tespitlerini yapacaklar belediyelerimize. Biz bundan hiçbir zaman gocunmadık, gocunmayız da. Mesleğim gereği de söylediğim bir şey vardır, kontrol güveni sarsmaz. Biz kontrolden ve denetimden asla kaçmıyoruz ama ülkede adalet istiyoruz arkadaşlar.
Ülkede adalet istiyoruz. Bu adalet içinde gereğini yapacağız. Zaten ekonominin bozukluğu da bakın tamamen adaletsizliğe bağlıdır. Çünkü biz ekonomide şöyle bir söz vardır arkadaşlar. Ekonomi ağacının toprağı adalettir. Eğer toprağı adaleti ne kadar güçlüyse o ülkenin ekonomisi de o kadar güçlüdür. Siz adaleti yok ederseniz ekonomiyi besleyen toprağı yok edersiniz, ekonomiyi yok edersiniz ve insanları açlığa ve sefalete maalesef mahkum edersiniz. Milli gelirimizin artmış olmasıyla övünüyor arkadaşlarımız. Evet, her geçen gün milli gelirimiz artmaktadır. Burada bir sıkıntım yok. Ama paylaşımda eşit paylaşım, adaletli paylaşım var mıdır? Maalesef bu ülkenin ana sorunlarından bir tanesi de milli gelirin dağılımındadır. Zengini daha çok zengin, fakiri daha fakir yapmanın bir mantığı yoktur. Özellikle gelir seviyesi düşük alt seviyedeki arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, emeklilerimize, emekçilerimize, emektarlarımıza ciddi anlamda bizim yatırımlar yapmamız, onların gelirlerini iyileştirmemiz gerekmektedir ki topyekün bir kalkınma olmadığı sürece bu ülkede başarılı olma şansımız arkadaşlar asla ve kata yoktur. Bir de eminim birkaç gazeteci arkadaşım aradılar, e, sordular bir yörük muhacir tartışmasına, bir e, Bozkurt e, Çardak bak bakıyor arkadaşım da oradan. Evet, ben soracaktım değil mi? Evet, farkındayım, soracaktım. Yörük muhacir e, tartışması. Önce yörük muhacir tartışmasından geçeyim. Bakın biz bu ülkede Türkmeniyle, Yörüğüyle, muhaciriyle, göçmeniyle, Çerkeziyle, Lazıyla, e, Çingenesiyle, Abdalıyla hep beraber yaşıyoruz. Çeşnide bir güzellik vardır. Hiçbirimizin birimize bir üstünlüğü yoktur. Hepimiz insanız bir kere. Ama geleneklerimiz farklıdır. Göreneklerimiz farklıdır. Önceliklerimiz farklı olabilir. Ben Afyon ilinin Başmakçı ilçesinin Hırka köyünde konar göçer hayattan e, yerleşik hayata en son geçenlerden bir tanesiyim. Horzum yörüklerindenim. Aslımda yörük, neslimde yörük. Ki kendim Ali Osman Horzum olarak on üçüncü dedeme kadar da bilirim neslimi. Yani her türlü yörüyüm. Ama şu bir gerçektir. Biz yerleşik hayata yörükler geç geçtiğinden dolayı yerleşik düzene alışmakta biraz problem yaşamışızdır. Bu bir gerçektir. Göçmen arkadaşlarımız yerleşik düzenden Balkanlardan getirilip ülkemize yerleştirildiklerinde yerleşik düzeni bildiklerinden dolayı bizden çok daha öndedirler. Bu konuda evet bazı arkadaşlarım bana kızdı, alındı. Özellikle Yörüklerin bir kısmı kötü anlamak isteyenler bu konuda alındılar. Ama gerçek böyledir. Bakın Bir ev alırsınız çocuğunuza, daire denir. Anlatabildim mi? Daire deriz biz yani. Ama hiçbir evin daire şeklinde ben olduğunu ben görmedim. Dikdörtgeni vardır, karesi vardır, yamuğu vardır. Ama daire şeklinde bir evde oturanınız var mı? Yoktur. Çünkü daire şeklinde bir ev yoktur. Bu da bizim yörük kültüründen kaynaklı olarak oturduğumuz meskenlerimize koyduğumuz bir isimdir. Yörük kültürünün bu toplum üzerindeki hakimiyetinin göstergesidir. O yüzden hiç kimsenin ne yörüğü, ne muhaciri, ne göçmeni, efendime söyleyeyim ne Lazını birbirinden hakir görmeye şansımız yoktur. Benim anlatmaya çalıştığım da budur. O yüzden de biz çeşitli güzellik vardır diyoruz. Biz birlikte daha güçlüyüz diyoruz. Ve kültürlerimizin de karşılıklı birbirinden etkileşiminin şart olduğunu ve yıllarca da etkileşim olduğunu da söylemişizdir. Zanaatkar olarak muhacirler bizden daha öndedir. Çünkü Avrupa'dan gelirken zanaatkarlarını da getirmişlerdir. Hizarıyla, fırınıyla. Bu Türkiye'nin bir realitesidir. Keşke bir tarihçi arkadaşımız bu konuda bir gün bir açıklama yapsa da bu tezlerimizin bizim yaşayarak anlattıklarımızı onlar hem yaşayarak hem de araştırarak anlattıklarında göreceğiz. Çardak Bozkurt meselesine gelince. Çardak da bizim, Bozkurt da bizim. Ama ben seçim döneminde de söyledim. Hala söylemeye de devam ediyorum. Çardak on dokuz ilçemizin içerisinde en avantajlı ilçelerimizden bir tanesidir. Neden mi? Bir, Çardak'ta hava yolu vardır. Havaalanı Çardak'tadır arkadaşlar. Karayolu Çardak'ın göbeğinden geçer. Demiryolu Çardak'ın tam ortasından geçer. Ayrıca turizm de vardır. Siz de biliyorsunuz. Flamingo kuşlarının e, göç döneminde konaklama yerleridir. Kuş gözlem evi de vardır. Turizmi var. Bakın hava yolu var, karayolu var, demir yolu var. Ki hayvancılıkta çok ciddi ileridedirler. Tarımı vardır. Ama şöyle geriye çekilip bir adım baktığınızda Bozkurt'un gelişmişliğiyle Çardak'ın gelişmişliğini kıyasladığınızda Bozkurt'un daha önde olduğunu görürsünüz. Buradaki aradaki fark da Bozkurt on altı yıldır sosyal demokrat bir belediyecilik anlayışıyla Birsen Başkan tarafından yönetilmektedir. Çardak'ta ise henüz daha bir buçuk yıldır sosyal demokrat bir belediyecilik anlayışı gelmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi en son Çardak'ta bin dokuz yüz seksen dokuz yılında belediye seçimini kazanmış, bin dokuz yüz doksan dört yılında kaybetmiş. Aradan geçen otuz yıl boyunca Cumhuriyet Halk Partisi sosyal demokrat bir belediyecilikle yönetilmemiştir. Bu yüzden de Çardak'a gerekli yatırım da yapılmamıştır. Bakın bu kadar şeyi bir arada bulunduran Çardak'ın gerçekten roketlemesi lazım. Ki ben de Başmakçı ilçesindenim. Çardak'a da komşuyuz biz bu arada. Yani Çardak benim ilçem sayılır. Acıgöl'ün bir tarafında Çardak vardır. Bir tarafında da Başmakçı ilçemiz vardır bizim. Ya benim Çardak'ı kötü görmem, Türkmen'i kötü görmem, Yörü'yü kötü görmem, Hakir görmem mümkün müdür? Yani böyle bir şey zaten söz konusu değildir. Ama Çardak hak ettiğini alamamıştır. O gün orada da söyledim, burada da söyleyeyim. Ali Başkan'la beraber Çardak çok farklı bir şey, e, hale bürünecektir. Bakın Çardak ilçemizin bir meydanı bile yoktu. Çardak ilçemizin bir meydanı bile yoktu arkadaşlar ki Ali Başkan sağ olsun gelir gelmez Çardak ilçesine bir meydan kazandırmıştır. Orada tribün diye adlandırılan bir yer vardı. Hakikaten kötüydü. Gerçekten kötüydü. Görsel anlamda kötüydü, gösteriş anlamında kötüydü, kullanış anlamında kötüydü. Şimdi Ali Başkan çok güzel bir proje yapmış oraya. Meydan, yanında kafesiyle yani nezih bir alan yapmaya çalıştığında burayı yıkarken dahi bazı art niyetli arkadaşlarımız ya o kadar çok yaygara çıkardılar ki yok efendim yıkıyorsun yıkıyorsun. Ya yıkmayınca yapılmıyor arkadaş. Yıkmayınca yapılmıyor. Şu anda gidelim Çardak'a. Gerçekten nezih bir alan kazandırdık. Ondan sonra Çardak merkezde Göz diye adlandırdığımız bir yer gerçekten ormanındı. Kullanışsız bir alandı. Şu anda orayı da ormandan kırk dokuz yıllığına kiraladı Ali Başkanım. Sağ olsun, buradan da teşekkür ediyorum. Öyle güzel bir park, piknik alanı, mesirelik alan, insanların dinlence alanı haline getiriyor ki projesini de hazırladı, başlıyorlar. Bunun yanında şu anda Çardak'ta gene yıkım var. Ya eski dükkanlar dediğimiz yerler vardı arkadaşlar. Ve depreme dayanıksız, çürük binalar. Buraların bir an önce yıkılması ve yeniden yapılması lazım. Ya şu ana kadar yapılmaması, o binalarda oturtulması, o esnaf arkadaşımızın, o müşteriye yazık her şeyden önce. Her an tepesine göçme ihtimali var ve gerçekten kötüydü. Ya şu anda orayı da yıkıyoruz. Orayı da güzelleştireceğiz. Hakikaten bambaşka bir hal alacak. Bundan sonra Çardak, ya bir gidelim. Çardak'ın sanayisi, sanayi sitesi diye adlandırdığımız yer Çardak'a yakışıyor mu yakışmıyor mu? Ya buradan Çardaklara söylüyorum. Vallahi bunu da yıkacağız. Yıkacağız. Daha modernini, daha güzelini, Çardak halkına yakışanını yapacağız. O yüzden Çardak'la Bozkurt kıyaslamam budur arkadaşlar. Sosyal demokrat belediyecilikle yönetilen bir şehirle sosyal demokrat belediyecilikle yönetilmeyen bir şehrin farkıdır. Nasıl ki işte şurada arada bir caddenin kestiği Pamukkale ile Merkez Efendi her zaman kıyasladıysak, ya Sayın Ali Rıza Ertemur gelene kadar halk ekmek var mıydı arkadaşlar? Garibana, fakire, fukaraya, garibe, garibe kurabaya yönelik. Halk et var mıydı arkadaşlar? Çok poşet dağıtılıyor muydu arkadaşlar? Bakın bitişke bir cadde, on beş metrelik ya da yirmi metrelik bir caddenin ayırdığı bir ilçeden bahsediyoruz. O yüzden sosyal demokrat belediyeciliğin girdiği her yerde önce insana değer veririz. Önce insanın yaşayacağı şekilde, insana yaraşır şekilde yaşatmak adına tesislerimizi kurarız. Ya bir tane kreş yapmış mıydı belediye Pamukkale? Buyurun Ali Rıza Başkan temelini attı, bir tanesini bitirmek üzere, iki tanesini daha temelini atmak üzere projelerinde çalışmalar yapılıyor. Ve biz bunları da yaparken bakın o zeberrut hükümetin her türlü baskısına rağmen yapıyoruz. O tasarruf tedbirleri adı altında belediyelerimizin elini kolunu bağlamaya çalışmış olması adına biz bunları yapıyoruz. Bunlarla uğraşarak bunları yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden Çardak en kısa zamanda gerçekten hak ettiğini alacak. Ve Büyükşehir Belediye'miz, bakın sabah buraya gelirken istedim arkadaşlardan.
Ya Büyükşehir Belediye'miz kilit taşıyla, efendime söyleyeyim, gübre desteğiyle, zeytin fidan desteğiyle, fleka yem desteğiyle, arıcı ekipman desteği, mazot desteği, sulama boru desteğiyle, e, bordo bulamacıyla, makine ekipman dahi tarımsal öyle destekler vermişiz ki Çardak'a. Çardak halkı bunu biliyor bir kere. Yani bizim Çardak'a Ali Başkan'a farklı davranmamız mümkün mü? on altı belediye başkanımız gibi o da bizim gözümüzün bebeğidir. Mesela merkezde on yedi bin metrekare enerji tamiratlarını yapıyoruz. Taşlarını düşüyoruz. Saray Mahallesi'nde Gemiş Çaltı Kavşağı arasında asfaltlarını yenilemişiz. Yine ilçe belediyesine on beş bin metrekare taş desteği yapmışız. İlçe genelinde tüm kilit parkeler iki bin yirmi altı yılında da tamamlayacakmışız biz. Çardak'ın çehresini değiştireceğiz arkadaşlar. Yani gerçekten çehresini değiştireceğiz. Ve e, önümüzdeki yıl Çardak'a yapmayı düşündüğümüz büyük şehirdeki toplam yatırım miktarı iki yüz milyon T L arkadaşlar. O yüzden Çardak halkı burada rahat olsun. Onlara hak ettikleri şekilde rahat bir yaşam, güzel bir şehir sunacağız. Ayrıca Çardak'ın bir sıkıntısı şu, imar sıkıntısı var arkadaşlar. Yani bu gölden kaynaklı olarak koruma alan dediğimiz imar sıkıntısı var. Bakanlıklarla irtibattayız. Bunu da çözeceğiz. Çardak'a yaraşır bir şekilde modern bir şehir biz inşa edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bunu Çardak'a taahhüt ediyoruz. Evet arkadaşlar, valla sabaha kadar konuşurum ben de her türlü konudan her türlü soruyu sorabilirsiniz. Dedim. Buyurun efendim.
Tek listeyle mi gidilecek efendim kongreye?
Hayır, önce aday mısınız başkanım? Onu, onu
Aday olduğunu açıkladı sosyal medyadan da tek listeyle mi gidilecek?
Ya e, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut e, on iki Ekim saat on bire kadar il başkanıyım. Yani o konuda sorumluluğum hala devam ediyor. on birde divana teslim edeceğiz yetkilerimizi, il başkanı şey yapacağız ama aday mısın? Cumhuriyet Halk Partisi'nde ben adayım demekle hiçbir yere gelemezsiniz. Çünkü sizi aday gösterirler. Gördüğüm kadarıyla on dokuz ilçe başkanımızın e, çatısı altında on dokuz ilçe başkanımızın on dokuz ilçemizde toplanan imzalarla tüm e, örgüt ki şu an itibariyle dün söylemişlerdi beş yüz yetmiş altı dediler herhalde. altı yüz otuz sekiz delegenin beş yüz yetmiş altı imzasını vermiş Ali Osman Horzum'un adaylığı konusunda. O yüzden adayım. Tek listeyle mi gidilecek? Şu an itibariyle e, şunu söyleyebilirim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde adaylar öncesinde açıklama yapar. Ama şu haklar da vardır. on birde kongre başlar. Divana liste verip o günde aday olma şansları vardır arkadaşlarımızın kim isterse. Ama şu anda görünen e, tek adaylı bir kongreye gideceğiz. Bir e, şölen yaşayacağız. Bir olur, iki olur, üç olur. O dediğim gibi divana imza verilerek bizde adaylık olur. Yoksa gidip bir yere adaylık kaydı yaptırmıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Başkanım şunu sormak istiyorum. Zaman zaman e, gerek ilçe kongreleri sürecinde gerekse daha önce e, bundan epey oldu e, ihraç ve disiplin süreçlerinde böyle e, otokratik bir e, yönetim anlayışı sergilediniz. İşte ke- kongreler, ilçe kongrelerine e, müdahalelerde bulunduğunuz gibi zaman zaman bazen sosyal medyada paylaşılan belirli kişiler tarafından belli iddialar var. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Böyle bir şey var mı?
Şimdi önce disiplinlere söyleyeyim. Disiplin olayı otuz bir Mart seçimlerin geçti ama sordunuz.
Epey geçti ama yani. Hayır, bağlantılı olarak.
Ha, bağlantılı otuz bir Mart seçimlerinde arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin adaylarını ve Cumhuriyet Halk Partisi aleyhinde çalışan kim varsa disipline verdik. Bunu da hepsini e, net bir şekilde söyleyebilirim. Sosyal medyalarında yazdılar. Yazılı görsel basına demeçler verdiler. Ama Cumhuriyet Halk Partisi şemsiyesi altındayken üyesiyken bunu yaptılar. Biz dedik yani geç o zaman çık ondan sonra yap bunu. Bu disiplin süreci buydu. Hiç kimsenin yani gözünün üstünde kaşım var diye ya da Ali Osman Horzum'a oy verme diye ya da şu diye bu bir hesaplaşma değil. Bu sadece parti menfaatleri doğrultusunda çalışmamız gerekirken parti menfaatlerine ters bir şekilde rakip adayları destekleyici beyanlarından dolayı git o zaman o partinin üyesi olarak disiplin verdik. Bir kere bunu söyleyeyim. Otokratik bir yönetim. Ya hiç kimsenin adaylığını elinden almıyoruz. Hiç kimseyi efendime söyleyeyim ötekileştirmedik, dışlamadık. Şu e, il başkanlığı yaptım yaklaşık iki buçuk yıl zaman zarfında da kimse bunu iddia edemez. Ama bazı arkadaşlarımızı üzdüğümüz oldu. Bazı arkadaşlarımızı kırdığımız oldu. Bazı arkadaşların taleplerini yerine getiremediğimiz oldu. Bu süreçte otuz bir Mart'tan başladı. Bakın on dokuz ilçe, bir büyükşehir, yirmi belediye başkanı adayı göstereceğim arkadaşlar. E benim önümde seksen yedi belediye başkanı adayı var. Yani altmış yedisi bu arkadaşların dışarıda kaldı. Yani ister istemez dışarıda kaldı. Buradan kaynaklı bir arkadaşların kırgınlıkları oldu. Meclis üyeliklerinde hala, hala keza şu anda sayı aklımda değil ama sallıyorum Denizli genelinde toplam üç yüz on meclis üyesi yazacağız ama sekiz yüz talep var. Ve dışarıda kalan beş yüz arkadaşımızın elbette ki sitemler oldu, kırgınlıklar oldu, üzüntüler oldu ama bunları telafi etme için il yönetimi ve ilçe yönetimleri olarak emin olun üzerimize düşeni yaptık. Ha, birçoğunu da telafi ettik. Ha edemediklerimiz oldu mu? Oldu. Oldu. Ama her zaman söylüyorum. Hiçbir zaman için kişisel menfaat değil, toplumsal menfaat ön plandadır. Kişisel menfaatini ön plana alıp toplum menfaatini bir kenara iten arkadaşlarla yol yürümem. Hakikaten yürümem. Benim yol yürüyeceğim arkadaşlar bellidir. Bu arkadaşlarım da kişisel hırsları, menfaatleri değil, toplumun menfaatlerini göz önünde bulunduran arkadaşlarımdır. Bu kadar net. Buna uymayan arkadaşım varsa geçti karşımıza, bize taş da attı. O da onun en doğal hakkıdır.
Yani ilçe kongrelerinde bazı adaylardan yana tavır koydunuz. Bazı ilçelerde.
Bakın çok net söylüyorum. Ben saklı gizli siyaset yapmadım bu konuda. Dik yaptım. Ben çıktım. on dokuz ilçe başkanlarımızı topladığımda çok net bir şey söyledim.
Bakın on dokuz ilçenin on beşini kazandık, dördünü kaybettik. Kaybettiğimiz dört ilçe başkanımla yol yürümeyeceğim. Bir ortada bir başarısızlık var. Bu başarısızlığın bir bedeli olacak. Ama kazandığımız on beş belediye ve on beş ilçe başkanlarımla kendileri isterse bunlarla yol yürürüm ve bunların da arkasındayım. Başarının da ödüllendirilmesi lazım. Bu parti ahde vefanın da yerleşmesi lazım. Ahde vefa ve vefa ve başarının ödüllendirmesi adına bu çok net bir beyanımdır benim. Kazanan ilçelerimizde aday olmak istediği arkadaşım, evet, Ali Osman Horzum olarak destekledim. Aday olmak istemeyen arkadaşıma amenna. Ama kaybettiğimiz ilçelerdeki bunlardan iki tanesini yönetsel hatalarımızdan kaybettik. Çok netim. Biz kaybettik onları. Yönetsel hatalarımızdan kaybettik. İlçe başkanlığımızda yaptığımız hatalardan kaybettik. E bunların bedelini ödeyecekler. Başarı ödüllendirilir. Başarısızlık cezalandırılır. Bu kadar açığım, bu kadar netim. O yüzden taraf olduğum yerler var mıdır? Evet, vardır.